<laughs> İşte bu be. Drift bebeğim.
Aa kaptan ne yapıyorsun ya? Hey bu ne?
Ne oldu?
Aa.
Oo, hoş geldin abi.
Ya durdur şu oyunu, ne yapıyorsun ya?
Ya niye bozdun oyunumu ya?
Abi ördekler.
Nerede oğlum?
Abi hadi gidiyoruz ya.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben çok sıkıldım Emirman ya. Ben var ya artık ben araba yarışçısı olmak istiyorum ya. Bıktım otobüs şoförlüğünden. Ben şu anda...
Abi tablet var elinde, kendine gel.
Tamam işte ben Forza Horizon oynuyorum oğlum buradan.
Nasıl?
Tabii canım tabletten oynuyorum ben. Forza Horizon oynuyorum. Tomb Raider oynuyorum.
Kaptan sen iyi misin? Ateşin falan mı var? Forza Horizon nasıl tabletle oynuyorsun sen?
Sen GeForce Now'u duymadın değil mi?
O ne?
Tüh Allah cahili. Oğlum GeForce Now olduktan sonra var ya, elinde tablet var, telefon var, 10 yıllık bilgisayar var. Hiçbir önemi yok ki. Yeter ki...
Hepsini buradan oynayabiliyorsun.
Tabii canım oynayabiliyorsun ya. GeForce Now var oğlum bizde. Bak en yüksek ultra grafikli oyunları bile var ya, dandik bile olsa tabletin çok rahatlıkla böyle cillop gibi oynayabilirsin yani.
Oha çok garip.
Aynen öyle oğlum, teknoloji ya. Ya mesela şu tabletine GeForce'un ekran kartını falan taktığını düşün böyle. Ya o öyle güzel.
Oo.
Ayrıca 1700'ün üzerinde oyun var. Mesela Microsoft hesabım var, Steam hesabım var. Oradaki oyunları indirmeden ve yeniden satın almadan oynayabiliyorsun oğlum. Ya sen cahil kalmışsın ya.
Bu çok iyiymiş ya. Ya harbi cahil kalmışım var ya ya.
Ya mesela kütüphanede olan oyunlardan Baldur's Gate var, Starfield var, Assassin's Creed var, Rust var, Cyberpunk var.
Oo.
Ücretsiz oyunlar da var bu arada.
Öyle mi?
Aynen CSGO vesaire. Ayrıca sürekli güncellenen GeForce Now Game Plus kütüphanesi var. Sürekli güncel tabii aynen.
Aa.
Dur, daha en güzelini söylemedim. Eğer istiyorsan indirimleri var. Yeni kampanya var. Aynen mesela 1 aylık premium 340 TL yerine 240 şu anda. 3 aylık premiumda da 800 yerine şu anda 499 TL. Ve ta 30 Aralık'a kadar.
Çok iyi. Öyle mi?
Kampanya aynen sınırlı.
Ben hemen alayım o zaman.
Aynen hemen şey, ben oyunuma dönebilir miyim please?
Hemen alayım. Tamam peki.
Tamam. GeForce Now'da bir şey söyleyeyim mi?
Ben süreyim. Ördekler gidin.
Ya ben var ya, ben sevdim bu işi ya. İstediğim her şeyi oynuyorum. Forza! Yolla bana Forza'yı. Bu arada açıklamaya link koydum.
Aa.
Açıklamada linkler var. Açıklamada linkler var. İnceleyin. İnceleyin. <laughs> Muavin! Muavin! Ördekleri kapmaya hadi. Ördekleri kapacağız. Gel. Selamun aleyküm.
Ördekler. Allah.
Selamun aleyküm. Allah'ım ya bugün bir kalabalık ya. Bugün bir tatlı ne diyor? He? Pıs, benim, ne oluyor benim otobüsüm?
Ha. Kendi kendine kapı mı açıldı az önce?
Ha, dur şunları bir halledelim bakalım.
Abi ağzına niye giriyorsun adamın?
Biletimi gör... Ya görmeye gerek yok ya. Sen gel ablam. Sen de gel ablam. Yani sen bak hava soğuk. Yazlık giymişsin, üşütürsün.
Vallahi var ya bu soğukta.
Bu arada yolculuğumuz nereye Mavin?
Abi. Bilmiyorum.
Ya oğlum Tref Hotel Panorama'ya gidiyoruz. Özel bir otele gidiyoruz bugün ya.
Ay, doğru.
Seni otele götürüyorum ben.
Doğru.
Hoşça kal dedi.
Ne?
Hoşça kal dedi. Türk çıktı.
Hoşça kal mı?
Ha merhaba abla, senin ikizin. İkizin bindi, onun yanına bin.
Bindi bindi.
Abla senin üçüzün bindi. Sen de onun yanına bin.
Abi biz kayak yerine gitmiyor muyuz ya?
Ne kayağı oğlum? Ha evet işte kayak.
E tamam işte kayak yerine gidiyor, bu da nasıl gidiyor?
Tamam. İşte dur bak, ördekleri bir toplayalım içeride sen onlara.
Üşümeyecek mi ya sen?
Aha yolcu.
Aa! Lan!
Kaçak. Bileti iptal. Ablam sen bu şey bu.
Aha.
Şeyin kızı bu.
Canan Karatay.
Canan Karatay'ın kızı bu.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin.
Guten Tag, guten Tag. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Wie heißt du?
Ya işte.
Gut gut alles gut. Hepsini topladım. Bir şu dayı gibi de kaçak girmeye çalıştı.
Abi bir tane daha var.
Sen neredesin?
Aha.
Sen ne yapıyorsun orada? Otobüsü mü çalmaya çalışıyor? Ne yapıyor bu?
Abi bu ne kadar armut gibi biri ya bu. Armut gelmiş.
Bakalım bir. Ben doğru yerde miyim? Evet doğru. Kim o kornaya basan terbiyesiz? 2 dakika bekle, yolcu alıyorum burada. Hui!
Ya sakin ol ya lütfen ya.
Çok sinirleniyorum ya.
Ya bir gerginsin.
Ya ben ralli şoförü olmak istiyorum dedim bak videonun başında.
Sen papatya çayı içtin mi bugün?
İçmedim.
Belli.
Hop tıpıs tıpıs. Kapatın şeyleri.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Dur şeyi say. Sağ baştan.
1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Bir. Say. Güzel güzel. Rekorumuz var. Bir tane fremiz var ama olsun. Hazır mısın?
Ya.
Var ya hiç karşılamıyor. Mazot kaç lira oldu?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ha, Allah. Hadi bakalım o zaman yolculuğumuz başlasın.
Sinyalimi verdim.
Allahu Ekber. Nice. Nice. Ya bugün hava da güneşli ama gideceğimiz yer karlı bir yer.
Evet, bugün gizli kayak merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Al.
Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah. Bir şey yok, bir şey yok, bir dur, bir şey yok.
Ay.
Abla. Dedim abla mı sürüyor acaba?
Abla sürüyor.
Ya küçük bir kaza, bir şey yok.
Otostop çekmiş.
Sıkıntı yok. Ağlar düşer tam param param pa. Düşer düşer ağlarım tam param param pa. Ay ya bir şey söyleyeceğim.
Sen bu otobüsü tamir ettirtmedin mi ya?
Meine Daimen der Ort, zu dem wir gehen, ist etwas es dann questet, aber sie ein gut gedet hat.
Gut kadet kıt mı?
<laughs>
Gut kadet kıt. Gerçekten alkışlıyorum.
Bir dakika, peki benim okuduğum şeyin orijinali nasıl okunuyormuş onu merak ettin mi?
Gerçekten. Ne dediğini anlamadım ki ben.
Bak ben okuyorum.
Gaz pedalımı sıkıştı, neden çok hızlı? Sana mı soracağım? Sana mı soracağım?
Meine Daimen.
Bak kestirmem var.
Hayır hayır daha değil.
Kestirmem var.
Hayır daha değil.
Kestirmem var.
Hayır hayır yok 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 sakin ol.
Kırmızı geçtim.
Sakin.
Kestirme.
Allah.
Kestirme değilse tamam mı? 50 bin lira vereceğim sana.
Allah.
Kestirme değilse 50 bin TL vereceğim. Şu anda hesabına yatıracağım.
Tamam olur.
Konuşma. Ne oldu çocuğum? Rotada mıyız?
Oy.
Rotadayız. <laughs> Yüksek falan değil.
Tebrikler.
Sinyali verdim ama sıkıntı yok. Hayır!
Kafadan girdik ya.
Allah dedi genç Osman. Geri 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 geri. Bir şey yok abla. Bir şey yok. Ben bir süredir ama bir açıklayabilirim.
Ay.
I can explain it. Çünkü biraz rally şey yaptım. Rally oynadım GeForce NOW üzerinden de.
Ay ay.
Forza Morza oynadık.
Her gördüğün deniyorsun ya. Her gördüğün deniyorsun.
Ama dur sinyalim verdim.
Meine Damen, der Ort, zu dem wir gehen, ist etwas entgegengesetzt. Aber Sie sind gut gekleidet.
Gegen Gazet. Lacazette de iyi bir oyuncuydu diyor.
Ne dedi?
Eskiden daha iyiydi, şu aralar diyor pek diyor sarmıyor diyor Lacazette diyor.
Ne dedi?
Öyle diyor işte, Lacazette'den bahsediyor. Neyden bahsediyor?
Hayır demedi. Hanımefendiler dedi. Kayak merkezine gidiyor. Allah yine düştü kaldı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi düşeceğiz.
İzle.
Hayır.
Hayır!
Hayır.
Uçurum! Uçurum! Allah! Bir şey yok, bir şey yok. Ben şeye indim.
Ay. Ya bir gün var ya
Senden ötürü ama senden ötürü ya.
bir gün başımıza bir şey gelecek ya.
Al, ağaca tosladım. Ya ben ne diyecektim? Bu yol böyle geçmez. Bak şarkılı türkülü bir şeyler yapmamız lazım.
Nasıl geçecek? Evet.
Yolcular mızmızlanmaya başladı.
Niye acaba? Bence şarkıdan türküden değil.
Neyden acaba? Neyden acaba? Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya yamuk yumuk gittiğin için
İzle babayı. İzle babayı. İzle babayı. İzliyor musun babayı?
İzliyorum.
İzle. Bak. Bak bak. Ot sıkıştı.
0 kilometreyle gidiyoruz.
Tekere ot sıkıştı. Böyle böyle yapacaksın bak.
0 kilometreyle gidiyoruz.
İleri geri. 0 kilometreli falan gitmiyor sen. İzle babayı. Bunlar hepsi taktik.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek birden gaza basarım.
Kim söylüyor? Neşet Ertaş mı söylüyor?
Gözlüğümü takar.
Ne? Kimin şarkısı o?
Bir de gaza basarım. Vum.
Bir şey söyleyeceğim. Benim gözlerim mi kararıyor şu anda? <laughs> Otobüs mü kasıyor şu an ya?
Puslanıyor mu otobüs? Abi yanlış git.
Ay özür diliyorum Mehmet Usta.
Ya iner misin? Ya iner misin ya?
Bir dakika bırak.
Ya bırak ya.
Toplayacağım ya. Bir toplayacağım, bir dakika bekle. Doğru yoldayım ben.
Allah Allah.
Gideceğim tek yer havaalanı. O da geçti ama parası.
Mikrofon bozuldu mu?
Hatta bilmiyorum.
Alo. Alo. <laughs> Alo. <laughs>
Alo. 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 Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Kapat!
Sus lan sus.
Kapat!
<laughs> Bir daha koyacağım.
Ben mikrofonsuz da söylerim. Ben kapat onu, kapat onu neyse.
Sus.
Yolumdayım. Gayet iyi gidiyorum.
Oy.
Bak, istek alıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Senin haberin yok. Bak ben son zamanlarda bir kanal keşfettim.
Ne? Hangi kanal?
Bak Sesegel diye bir kanal. Abone misin? Kesin abone ol.
Yo. Yo değil.
Bak abone olanların işleri rast gitsin inşallah diyor adam. Abone olanların diyor var ya diyor derslerinden sınavlarından 100 alırlar inşallah diyor. Adam süper ya.
Peki ben şimdi abone olsam benim ne yararım?
Ne demek ne yararına ya?
Yani senin yeni abonelerin özel bir şeyin var mı?
İşlerin rast gider falan. Hayır ama tam onu anlatacaktım. O da böyle şarkılar, türküler söylüyor böyle.
Ha buyur ha.
İstek alıyor yorumlarda.
Abi şunu söyle, bunu söyle yazıyorlar. Adam söylüyor onu ya şeyde.
Allah Allah.
Tabii canım ya. Bak mesela geçen bir istek geldi. Eskiler 90'lar çok sevilir. O zamanlar şey meşhurdu, hatırlarsın sen. Hatırlamazsın sen, yaşın küçük.
Hatırlamam.
Kaçlısın sen? 2000'li misin sen? Kaçlısın sen?
2010'luyum abi, yok abi.
2010 mu?
İkiliyim ya.
2002 mi?
<gasps> Sen kaç, 56'lı mıydın?
Ağlamak istiyorum.
Kaçta 52 miydin?
Ben 25 yaşındayım. Bak o zamanlar 90'larda onun arabası var, özel mi özel, şoförü de var, güzel mi güzel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef ruhu yok, onun için hiçbir şansı yok.
Ha 25. Gitmez gitmez. Gitmiyor araba. Araba gitmiyor. Ya ne yapıyorsun?
Anam!
Tek tek Allah!
Tren oldum! Tren oldum!
<laughs> Rayda gidiyoruz.
Tren oldum! Kurtarırım, kurtardım.
Yok artık ya.
Oh! Oh, küçük bir macera.
Kaykaycılar gibi.
Bak benim özelliğim bu kardeşim. Ben öyle dümdüz gitmem. Ben var ya maceralı sürerim. Bak mesela onlar bıdı bıdı diye hepsi memnun aslında. Hiçbir şikayet eden olmadı şimdiye kadar. Tabii ki.
O zaman
5 üzerinden 5 yıldız veriyorlar. Haşmet dayı! Selamünaleyküm. UPS kargo.
TML kar. <laughs> TML kar.
UPS bu. O, yanlış yazmışlar onu.
He.
UPS çok hızlıdır ha. Bak benden hızlı gidiyor. Bak yetiştiriyor yine bir yerlere.
Yok yok, bizim araba vurdurur onu, geçer.
Ya Mirmancığım ya bu yolculuk böyle geçmiyor ya. Şarkı türkü de söylüyoruz arada da.
Geçmez.
Var mı böyle bir şeyler eğlenceli ya? Ha yap, muhabbet yap hadi.
Abi şöyle bir testim var sana. Soğuk espri testi. Nasıl espri seviyen nasıl senin?
Soğuk espri mi? Hiç sevmem.
Evet. Hiç sevmez misin?
Yok.
Bilemez misin yani?
Bilirim canım.
Ha öyle mi? Tamam. Gelsin mi?
<laughs> Gelsin hadi yolla.
Gelsin gelsin. Rüzgar antik kentte nasıl eser?
He?
Rüzgar
Antin kuntin işlere girdin ha.
<laughs> antik kentte nasıl eser?
Antik kentte. Ne bileyim ben nasıl eser?
Tarihi eser. Anam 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 anam. Çok kötüydü, çok kötüydü.
Hakikaten iğrençmiş. Tam sor.
Baykuşlar vedalaşırken Allah!
Allah! Allah! Yol yapımı varmış. O yüzden şey oldum, panik oldum.
Oy.
Konuşma abi, her şeye çarpmak çok garip değil mi? Bir ben çarpıyorum sanki, herkes çarpıyor. Yol yapımı var, ne yapayım?
Sen çizdiriyorlar bize bak. Girme yanıma, girme yanıma.
Allah Allah.
Girme yanıma, alırım aklını.
Geldi geldi. Tamam söylüyorum.
Söyle.
Bak bu bir genel kültür sorusu. Bunu da bilirsin ya.
Söyle. Söyle.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Aya terzi.
İlk bayrağı kim dikmiştir?
<laughs>
Aa.
Yanlış yap.
Amerika.
Vallahi mı?
Amerika.
Ya saçmalama ya Allah için ya.
<laughs>
Ay Mehmet Usta çekil ya bak. Abicim şaftım kaydı. Çekil, ikinizin arasından geçeceğim ya. Niye bu yol? Allah'ım ne oluyor şu an? Drone gönder. Drone gönder. Bir şey oluyor şu an, drone gönder.
Gönderiyorum.
Drone gönder. Drone gönder. Bak benimle inatlaşıyor.
Ana.
Sen kimsin?
Sen kimsin benimle inatlaşıyorsun ya?
Kimsin sen?
Dikkat. Bak şimdi bak bak bak.
Kır önüne kır. İn lan in aşağı.
İn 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 aşağı in.
İn aşağı.
İn aşağı in in in.
İn.
Sen çık.
Gel.
Haydar'ı çıkar. Haydar'ı çıkart.
Hadi çıkardım gel.
Haydar'ı çıkart. Sen ben buradan çıkarsam geri <laughs> geri binemeyebilirim ben arabama.
<laughs> Vites hadi.
Tamam hadi. Büyüklük bende kalsın ya.
<laughs> Aldım aldım.
Büyüklük drone'u geri al içeri. Aferin.
Evet, sana çok bilindik son sorumu soruyorum.
Buyurun.
Küçük su birikintisine ne denir?
Sucuk.
Evet.
<laughs>
Tebrik ederim. Sen cidden çok soğuk esprilerle bulanmışsın abi.
Ya azıcık da rap yapak mı ya?
Rap mi?
Vallahi yeni rapçilerden hiçbir şey anlamıyorum ben ya. Bak ben sana rapin kralını söyleyeyim mi?
Allah.
Bak.
Çok korkuyorum şu anda.
Bak. Bak. Taksi!
Ya Allah'ım ya.
Hey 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 taksi. Aa yardım edin diyor. Abla ne oldu, bir şey mi var? Kestirmem var. Selamun aleyküm.
Allah!
Benden sorulur buralar. Abla iyi misin abla? Sinyalim verdim. Ben kendimdeyim.
Kendinde değilsin.
Rap söylüyordum. Kartel bir numara en büyük. Cehennemden çıkan çılgın Türk.
Allah Allah.
25 yaşında 100 bin. Allah!
Allah!
Tepe taklak olduk Emirman.
Aa, boynum böyle kaldı.
Emirman. Düzelt bizi.
Allah.
Kahvem döküldü Emirman.
Kahve hem kahven dökülmesin
Evet.
hem de tırım yan yatmasın. Kal.
Şimdi nasıl olacak bu iş?
Çevireyim mi? İttireyim mi?
Bir drone gönderelim. Dur ben bir tıpıs.
Oha!
Sie sehen auch den Wald
Yok artık.
Ters iniyorum.
nicht, nicht wahr?
Ters mi çevirmişsin komple?
What?
Yok artık.
Otobüsüm!
<laughs>
Ekmek teknem! Şaka mısın?
Tam tekne olmuş ama bu sefer ekmek teknesi gibi olmuş.
Şaka mısın?
Mr. Deli.
No! Az kalmışıydı.
Abi nasıl çevirdin sen bunu ya?
Oy!
Oha! Oğlum niye çiziyorsun daha zaten? Aha. Sıkıştı.
Bir dakika bekleyin, 2 dakika bekleyin ya. Tıpıs.
Şunu ittirip kalktırak mı?
Tıpıs.
Abi yanlış yerdesin.
İnemiyorum.
Yanlış yerdesin.
Binemiyorum.
Kapı burada.
Binemiyorum da. Ha! Allah bir dakika. Bir dakika bir şey yapacağım gibi. Bir şey yapacağım gibi. Ah! Of!
Allah nasıl indirdik ha?
Oğlum. <laughs> Ya ustayım ya. Krikoyu koydum altına.
<laughs> Fıs fıs fıs.
Tıpıs yaptım. Tıpıs yaptım. Halloldu o iş. Evet en son şarkı söyleyecektim. Bu arada yolumuz çok az kaldı. Kestirmem çok iyiydi yalnız.
Evet, kestirmen iyiydi.
Hazır mısın? Bak. Ne söylüyordum zaten ben. Sinyalimi verdim. Çıkış diyor. Ausfahrt. Unutma, Ausfahrt çıkış demek.
Çıkış demek.
Bunu unutma, bu Almanca'da.
Evet, bunu biliyoruz.
Kartel bir numara en büyük. Cehennemden çıkan çılgın Türk. 25 yaşında 100... Lan böyle yapınca rapçi teyze
<laughs>
<laughs> Sen söyle biraz da sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu.
Allah zaten.
Ya arkadaş.
Fren var ya, frene bas.
O değil, sana ne anlatacağım? Sen pardon.
Ha, frene bas <laughs> Verdim verdim.
Ha, sinyali ver, sinyali verdim. Sinyal verdim, tamam. Bir şey anlatacağım. Geçen gün bak Reels izliyor musun sen? Bir Reels videosuna denk geldim.
Evet izliyorum. Heh.
Bak FIFA oynar mısın?
Oynarım.
Bak Hasan Mustan'ın Reels hesabı, Instagram hesabı gir.
Instagram hesabı.
Abi bak var ya, Panenka atıyor, tamam mı?
Panenka. Gördüm ben onu.
Panenka atıyor. Kaleci.
Ay fren fren. Lan.
Hayır!
Abi.
Ich werde Sie verklagen.
Kaleci bu tarafa zıplıyor.
Aa.
Sonra tutuyor top. İzle oğlum Hasan Mustan'ın Instagram hesabı.
Biz de öyle tutacağız az sonra.
Tamam ver bana. Ver bana.
Gördün mü yolu? Zikzak.
Evet, zigzaglı yol, dağ yolu burası.
Yavaş. Yavaş gideceksin yavaş.
Dağ yolu burası. Oğlum bizde yavaş yok. Bizde 100'den aşağı numara yok. Bak. Bak. Bir şey yok.
Allah.
O onun suçu. Onun suçu, benim şeridimde geziyordu.
Abi tam Mersin yolları gibi ha.
Aynen, şu anda Namrun Çamlıyayla'ya gidiyoruz. Hayır! Yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Bir şey yapın ya. Ağır vasıta kamyon şey değil bu.
Düzgün sürün ya.
Bak yama her yere yama yapmışlar, görüyor musun yola?
Abi cidden. Niye?
İşte eskimiş yol. Burada çok fazla kamyon geçiyor.
Abi şeridinden gitmeyi bir denesen. Gidebilecek misin cidden?
Şeridinden gidiyorum zaten ben. Ne demek istiyorsun sen bana? Şeridinden gitmiyor mu demek istiyorsun bana?
Gitmiyor.
Uzun araç oğlum bu. Ne yapayım? Dönerken arka taraf orada kalıyor.
He, aa! Bu ne?
Orası tavukçu. Giderken var yaylaya. Çamlı yaylaya.
Var mı?
Bak bilenler bilir. Bir şey yok.
Allah!
Bunlar bilmiyorlar sürmeyi.
Wo hast du denn deinen Führerschein gemacht?
Ehliyetimi nereden almış olabilirim ya? Alman Federasyonu şeyisi verdi bana. Trafik şubesi verdi. Bak burası eşek osuruktan yokuşu. <laughs> Ben ciddi söyle, böyle bir yokuş var. Bir şey demedim.
Ya yalan söyleme ya.
Öyle var yani. Var oğlum. Allah Allah. Bak harbi Mersinli Tarsuslu bilir yaylaya giden yolda. Tabi o zamanlar eşekle çıkıyorlarmış.
Eşek osurtan.
Eşek zorlanıyor ya. Çok yokuş ama orası. O yüzden adı öyle, ben bir şey demiyorum. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yavaş yavaş.
Bu keskin viraj bu. Burası At Dağı'na giderken ya valla.
Ich werde Sie verklagen.
Ablam bir sus da gidek yolumuza ya. Sizi var ya kayak merkezine çıkarıyorum ya.
Dağlara götürüyorum sizi ya. Dağlara götürüyorum sizi. Yardır. Az kaldı. Az kaldı.
Bakayım bir dışarıları izleyeyim böyle. Oh. <laughs> Gözü kapalı sürsene.
Tamam sen bana şey ver. Oğlum biz bu yolları gözü kapalı gideriz.
Tamam tamam.
Kapattım.
Sağdan. Evet devam. Hiç sorun yok. Sağdan biraz daha sağa kır.
Ist das hier Alarm für Anaconda 12?
Biraz sola. Düz. Öyle git. Hadi bakalım. Sola doğru biraz daha. Sola doğru. Bas gaza bas. Bas. Bassana ya.
Basıyorum oğlum.
Sağa doğru biraz kıvrıl. Tamam. Kıvrıl yavaş.
Ben gözü kapalı 46 metreden gol atmış adamın videosu var.
Yavaş. Sağa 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 sağa.
Sesegel 46 metre gol yaz çıkar.
Yavaş yavaş.
Kestirme kestirme. Sesegel 46 metre gol. O, bak gördün mü, radar vardı gene orada. Var ya öyle.
Aha geldik.
Ve geldik.
Kayak merkezi. Lan bu ne?
Kayak merkezi. Kestirme yapayım mı?
Hayır yapma yapma. Bak vallahi düşeceğiz.
Kestirme. Kestirme.
Aşağı düşeceğiz bak.
Aa, buradaki ağaçlar bayağı sağlam ağaçlarmış yani.
Aa!
Hayır abla bir şey yok, ben ağaçlar şey oldu sandım. Hazır mısın?
Hazırım.
Geldik. Geldik. Çok iyiyim. Çok çok iyiyim şu an. Şu an çok iyiyim. Kestirmeden geldim. Bak orada bekliyorlar. Trafiği atlattım. Gördün mü ben? Bak bak bak.
Oy!
İzle bak. İşte bu.
Oy!
İşte bu.
Aa otele bak.
Dağ oteli oğlum burası. Kayak merkezi otelisi.
Vay vay.
Überpünktlich. Das ist ja kaum zu glauben.
Mükemmel.
Yani.
Şimdi ne yapacağız biz biliyor musun? Tıps, in aşağı.
Tavukları bir indir.
Tavuklar indi zaten.
İndir o.
Yeee, mükemmel bir parktı. Memnun kaldınız mı? 5 yıldız atarsanız sevinirim.
<laughs>
5 yıldız atarsanız sevinirim. Şimdi bak burada ne var? Sana onu göstereceğim bak. Tam karşımda bir yerde. Bak kayak merkezi.
Oo!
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 Dur izle abini izle.
Hayır!
Abini izle.
Şuradan uç içeri gir.
Abini izle.
Allah.
Yan yattı çamura battı. Yan yattı çamura battı, düzeldi.
Allah.
Hadi oğlum, hadi oğlum yapabilirsin oğlum.
Hadi bakayım. Atayım drone'u.
Açtır onu. Lastik, saçma lastiğe bak lastiğe.
Abi.
Lastiği gördün mü lastiği?
Abi tepesine çıksak atlasak.
Allah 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 Allah. Emirman burası neresi?
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Abi.
Selamun aleyküm.
Hop.
Piste indik. No!
Hayır.
Ucunda kaldık Emirman.
Abi pistte miyiz?
Giremedik piste.
Abi.
Allah ne verdiyse hızlan yavrum. Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Allah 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 Allah. Uç yavrum oradan. Selamun aleyküm.
Allah.
No! Yes!
Hayır.
No!
Yes.
No!
Oh.
Ne oldu bize?
Neredeyiz şu an Emirman?
Abi.
Kenarında mı kaldık?
Oh my god.
No. No.
Balık gibi kaldık.
Yamulduk. Düzelmiyoruz. Cemil ara. Cemil ara.
Abi Cemil abi.
Ver ver. Alo.
Al.
Alo Cemil. Ha kayak pistinde. Tersten takla attı araba. Hadi gel kurtar.
Allah kahretsin.
Helikopter anca helikopter. Helikopter. He helikopter. Hadi sana güveniyorum, arabayı oraya bıraktım ben. Hadi baban gider selam söyle. Herhangi bir PC. Gel PC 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 gel PC PC.
Evet.
Herhangi bir PC, Mac, <laughs> Android TV, gülme oğlum.
Sen gülüyorsun.
Gülmesene, gülmesene.
Sen gülüyorsun.
Sen gülüyorsun.
Tamam gülüyorum.
Gülme, ben sana bakarsam gülerim artık.
Tamam. Bakma abi.
Tamam tamam. Herhangi bir şey.
<laughs> Abi.
Evet.
PC, Mac, Android.
Tamam söyleyeceğim oğlum, gülüyoruz ama.
Ha, tamam gül.
Hepsinin ezberimde var.
<laughs>
Bak PC. Gülmesene cahil.
Tamam söyle.
<laughs> Cahil cahil gülüyorsun. PC, Mac, Android mobil, iOS mobil.
Hadi. Android mobil.
Ondan sonra Android TV. Hepsinde şey yapar, çalışır yani.
<laughs> Çalışır yani.
Gülmek yok. Tamam mı? 3.
<laughs> Sinirlerimi bozdun abi.
<laughs> Tamam tamam tamam.
<laughs> Nasıl?
Hadi görüşürüz. Herhangi bir PC. <laughs> PC.
Abi.
Pis herif.
Söyle.
Herhangi bir PC.